Tipo baskının diğer adı yüksek baskıdır. Kalıplar üzerindeki boya alan kısımlar yüksekte olduğu için bu ismi almıştır. Yüksekte kalan kısımlar basılacak yüzeye temas ettirilerek baskı işlemi gerçekleştirilir. Tipo baskı operatörü de çeşitli dizgi kalıplarını veya klişeleri tipo baskı makinelerine bağlayan, bu kalıplarla kağıt ve karton ürünler üzerine çeşitli baskı tekniklerini uygulayan kişidir. Baskı işlemleri fiziksel güç gerektirdiği için bu mesleği yapacak kişiler sağlam ve dayanıklı beden yapısına sahip olmalıdır. Titiz çalışan ve sorumluluklarını yerine getiren operatörler mesleklerinde yükselebilir. iki bin beş iki bin altı eğitim öğretim yılından itibaren meslek liselerinin sertifika programlarında matbaacılık alanı ile ilgili mesleki eğitime başlanacaktır. Lise eğitimi sonrasında ilgili meslek yüksek okullarının iki yıllık ön lisans programlarına sınavsız geçiş yapabilirler. Üniversite sınavına giren öğrenciler dört yıllık matbaa öğretmenliği bölümünü tercih edebilir. Ayrıca özel yetenek sınavıyla öğrenci alan bölümlere de yönelebilirler. Tipo baskı operatörleri baskı sürecini planlar, makineyi hazırlar. Gerekli malzemeleri temin eder. Baskı sürecini kontrol eder. Baskı işlemi bittikten sonra makinenin temizlik ve bakım işlemlerini yapmakta görevleri arasındadır.
Kurşun ve klişe sistemiyle çalışıyor tipo sistemi. El becerisi olan, kafası e, bu işlere çalışan insanlar e, seçmeli.
Tipo baskı operatörleri matbaaların üretim bölümünde çalışır. Mesailerinin büyük bölümü ayakta ve baskı makinelerinin başında çalışarak geçer. Kullanılan boya ve kimyasal maddeler çalışma ortamında yoğun kokulara neden olur. Meslek elemanları farklı marka ve modelde tipo baskı makinelerini, matbaa boyalarını kullanır. Makinelerin temizlik, bakım işlerinde de çeşitli solüsyonlar ve temizlik araçlarına ihtiyaç duyarlar. Bu alanda mesleki eğitim almış kişiler tipo baskı makinesi olan matbaalarda çalışabilir. Tipo baskı günümüzde işlevlerini değiştirmiş bir baskı tekniğidir. Genellikle kartvizit, el ilanı gibi az sayıda basılacak işlerde kullanılır. Tipo baskı operatörlüğü de iş imkanları daralmasına rağmen halen varlığını koruyan bir meslektir. İş bulma imkanı bölgenin özelliklerine göre değişir. Ücretler iş yerinin büyüklüğü, kişinin deneyimi ve çalışma saatlerine göre değişiklik gösterir. Meslekle ilgili ayrıntı için bilgi butonuna tıklayınız.